Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte başkentimiz Ankara için Ağustos iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Ankara namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere aylık olarak anında tüm namaz vakitlerini aktarmaya çalışalım. Burada tam Ağustos ayının otuz bir günlük programı yer alıyor. E, imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini gün gün öğrenebiliyorsunuz. E, istediğiniz günün, istediğiniz vaktini öğrenmek istiyorsanız videomuzu durdurabilirsiniz. Dediğimiz gibi birinci günden otuz birinci güne kadarki tüm program burada yer alıyor. Dikkat ederseniz artık günlerin kısaldığını, gecelerin uzadığını görebiliyoruz. Yavaş yavaş ikindi, akşam, yatsı gibi e, saatler birer dakika e, aşağıya doğru inmekte. Yani e, örnek veriyorum ikindi on altı elli dokuz iken birinci günde, otuz birinci günde on altı kırk, yani neredeyse yirmi dakika e, artık erken okunacak demek. Bu da havanın gerçekten erken karardığını da bizlere söylemekte. Artık yavaştan sonbahar mevsimine Ağustos sonrasında geçeceğiz. Ankara en önemli şehirlerimizden bir tanesi. Bir kere başkentimiz, onu söyleyelim sizlere. Burada önemli detaylardan birisi imsakla güneş arasında ne var? Tabii ki sabah namazı var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İmsak vakti genel itibariyle e, güneşin doğmasına yakın olan e, zamanı temsil ediyor. Güneş zaten tam doğumu bizlere ifade etmekte, belirtmekte. İşte burada diğer vakitleri de ekranda saat saat, dakika dakika görebiliyorsunuz ve bunların hepsi onaylı ve doğru verilerdir. Bu videomuzda Ağustos iki bin yirmi dört Ankara için aylık namaz vakit programına otuz bir günlük detaylı bir şekilde bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.